Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yeni, harika bir model hanımlar. Böyle rengarenk iplerimle modelime başlıyorum. Modelimin böyle ön hazırlığını yaptım hanımlar. Devam ediyorum. Bu ara yoluna on tane zürafa yapıyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha yapıyorum. on. on tane zürafa yaptım. Aynı battığım zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Bu modelde zürafadan dönüp ipimi geriye almıyorum. Aynı zürafanın içerisine batıyorum. İpimi yukarıya çıkarıyorum. Aynı zürafanın içerisine iniyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. Aynı yuvaya batıp buraya büyükçe bir tane pırpır yapıyorum. Ara yoluna dört tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane zürafa yaptım. İpimi pırpıra alarak düğüm atıyorum. Ortalayıp ipimi ayarlıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum.
Boşluğun içerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. İnerken pırpırımın kanadını tamamlamış oldum. Aynı yuvanın içerisine batıp buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. Çiçeğimin ana bölümünü hazırladım. Yandaki boş zürafalara batarak birkaç tane zürafa yapıyorum. Şimdi yoncamızı yapmaya başlayalım. Yeşille yoncasını yapıyorum. Zemin rengini yazmamın rengiyle hazırlamıştım hanımlar. Hazırladığım için yeşille de yoncasını yapıyorum. İpimi buradaki yuvaya sabitliyorum. İçerisine batarak iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak artırma yapıyorum. Kenarlarda, başlarda ve sonlardaki zürafalara tekrar batarak her sırada bir tane artırmış oluyorum. İki olan zürafam bu sırada üç tane oldu. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum.
Aynı zürafanın içerisine batarak zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, aynı zürafanın içerisine bir tane daha batarak dört tane yapıyorum. iki ile başladım. Yoncamın yaprağını dört ile bitirdim. Sizler büyük yapmak istiyorsanız beşli yedili yapabilirsiniz. Daha büyük tercih sizin hanımlar. Ben böyle küçük minik yoncalar yapıyorum. Yoncanın bir yaprağını yaptım. Aynı yuvanın içerisine batarak iki tane zürafa yapıyorum. bir, iki. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak bu sıra iki olan zürafalarım üç oluyor. Başlarda ve sonlarda artırma yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak zürafa yapıyorum. bir, sayalım. iki, üç, dört. İkinci yaprağımı da tamamlamış oldum. Yuvanın içerisine batarak iniyorum.
İki tane yaprağımı hazırladım. Hava kapalı olunca ne kadar ayarlarsam net olmuyor hanımlar. Yuvanın içerisine batarak iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. İki olan zürafam bu sırada üç tane yapıyorum. İkinci sıramı başa kadar hazırlıyorum. Tekrardan baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Sonuncu sıraya geldim. Aynı zürafanın içerisine batıyorum. Sonuncu sırada dört tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafa, üç, dört. dört tane zürafa yaptım. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Bu şekil çok güzel oldu. Harika bir model hanımlar, böyle hem zarif, şık, çok da kolay bir model. Ben diğerini de yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız hanımlar. Bu şekil böyle hediyelik basit modeller için üç yapraklı yonca modeli harika.
Ben bu şekil tercih ettim. Sizler arasını sık da yapabilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız hanımlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Modelimin bir de arka yüzünden gösteriyorum. Keyifli yaptığım bir model. Sağdan soldan sağa gelenler için bir de yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamın içerisindeki çiçekleriyle çok çok uyumlu. Bu şekil böyle bir modelin fiyat bilgisine gelince hanımlar, bu sıklıkta yapacaksam dört yüz T L'lerde yapardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Ben sipariş almıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.